Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel, en yeni paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Çiftimizin güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen en yeni paylaşımlarımızı, aşk dolu görüntülerimizi siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.